Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz bugün. Lu isminde benim daha önceden hazırladığım bir karakter vardı. Lu'yu ünlü bir şarkıcı yapmaya çalışacağız. Bu haritada sadece ünlü ve zenginlerin yerleşebildiği Hollywood'a benzeyen bu tepeye yerleşmek için uğraşacağız aslında biraz. Onun öncesinde Lu'ya bir ev yapmamız gerekiyor. Şu an 65.211 simelonumuz var. Bu parayla bir ev yapacağız Lu için. Hem ev nasıl yapılır, bunu da yani basit bir şekilde ev nasıl yapılır, bunu da görmüş olacağız. Önce size Lu'yu yakından göstereyim. Lu bence çok güzel bir karakter oldu. Kombinlerini de kendime göre güzel yaptım. Evi oluşturduktan sonra Lu'yu daha yakından inceleyebiliriz. Şimdi ev yapmaya başlayalım. Evi sanırım düşündüğümden daha büyük çizdim biraz. Küçültebilirim. Şöyle. Yani bence bu yeterli gibi. Benim öncelikle bir stüdyoya ihtiyacım var. Müzik aletlerimizin olduğu ve daha çok çalışacağımız. Küçük oldu sanırım biraz. Bir tık büyütebilirim. Tamam. Sonra bir yatak odasına ve bir banyo ihtiyacım var. Burası evin girişi olur diye düşündüm. Şuraya oturma odası, buraya da mutfak koyabiliriz.
Ve çok istediğim gibi olmadı aslında. Sadece çok fazla para harcamadan bunları yapmak istiyorum. Ama güzel de bir şey olsun istiyorum. Çünkü aslında ünlü olmak ve para biriktirmek, özellikle o tepeye taşınabilmek için gerçekten uzun sürebilir. Çünkü evlere baktım, zaten gerçekten çok pahalılar. O yüzden biraz daha ucuz bir ev yapmak istiyorum şu an. Yani yeterli gibi. Buradaki hazır mutfakları aslında ben beğeniyorum. Sadece seçmekte biraz zorlanıyorum. Çünkü renkleri, yani modelleri çok güzel ama renkleri çok benlik değil. O yüzden. Ama bu sefer çok kararsız kalmayacağım. Çünkü dediğim gibi hızlı bir şekilde bitirelim. Ki serinin devamı gelsin ve artık Lu ile ilgilenmeye ve onun yapmaya başlayalım.
Yeterli gibi. Şimdi minicik bir salon yapalım. Aynen buraya da televizyonu koyabiliriz. Salon kesinlikle en zorlandığım odalardan biri aslında ama bunu koysak nasıl olur? Yeşil. Hiç olmadı. Mavi de olmaz. Ya bilmiyorum, yeşil çok kötü bir yeşil yani. Bir şeyi yanına uydurmak çok zor ama yani kendime süre vermiş olsaydım çoktan sürem bitmişti. Ve mutfak dışında hiçbir oda yapmadık. Gerçekten hız konusunda çok kötüyüm. Evet, salon bitti. Yani çok kötü olmadı, yeterli gibi. Hemen stüdyomuza geçelim. Burada aslında öncelikle koymak istediğim şey piyanoydu ama piyanoyu yani nereye sığdırabilirim bilmiyorum. Çünkü aslında çok fazla şey almak istiyordum ama tabii bunların yani piyano, gitar, müzik sistemleri bunların hepsini aynı anda geliştirmek biraz zor. O yüzden geliştirdikçe satın alabiliriz aslında. Belki evi de biraz büyütebiliriz zamanla. O yüzden en temel şeyleri alacağım. Sanırım başlangıç için bunlar yeter. Oyun sırasında eksik gördüğümüz bir şey varsa tamamlarız. Şimdi hızlıca yatak odasına ve banyoya geçelim.
Evimiz bitti gibi. Yani biraz sanırım süslememiz gerekiyor. Şuraya birkaç tane tablo koyabiliriz. Tablolarda aslında ev biraz modern oldu ama ben klasik tabloları daha çok seviyorum. O yüzden biraz daha klasik tablolar koyacağım. Tabloları duvara asmaktan çok aslında böyle yerde sanki duvara yaslamış gibi bırakmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama böyle biraz daha dağınık ve rahat bir hava katıyor bence eve. Ama tabii onun dışında duvarlar da çok boş kalmasın. Yani böyle şeyler asabiliriz diye düşündüm. Eksik bir şey varsa dediğim gibi sonraki bölümde tamamlarız. İlk video bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda Lu'yu artık ünlü yapmaya başlayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.